وَمَا ضَعَفُوا وَلَا اسْتَكَانُوا. Bakınız ne zafiyet gösterdiler, ne de boyun eğdiler, ne de teslim oldular, ne de düşmanın yani o saldırısına boyun eğdi. Yani geri gitmediler. Yani kaçmadılar demek istiyor. Musibet gelse bile onlar nedir? Yani dimdik kaldılar. Ve alallahi kânû mütevekkilîn. Allah'a tevekkül etmişlerdi onlar. Size ne oluyor? Gevşeklik gösterdiniz. Tepeden indiniz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin o mübarek dişi kırıldı, miğferi patladı, yüzü yaraldı. Ha? La ilahe illallah. İşte Allah bunları dile getiriyor. Vallahu yuhibbus sabirin. Bunu unuttunuz mu yoksa? Allah sabredenleri sever. Yani siz orada sabretseydiniz Allah'ın sevgili kulu olacaktınız. Vallahu yuhibbus sabirin. Ve sabredenlerin mükafatı nedir? Cennet. Cennet. Ve beşşiris sabirin. Allah diyor. Ve beşşiris sabirin. La ilahe illallah. Ancak bu sahabeler şu şekilde dediler. وَمَا كَانَ قَوْلُهُمْ اِلَّا اَنْ قَالُوا رَبَّنَا اغْفِرْ لَنَا ذُنُوبَنَا. Ya Rabbi, ne olur biz hata ettik ey Allah'ım. O tepeden ayrıldık ya Rabbi. Sallallahu aleyhi ve sellem emrine muhalefet ettik ya Rabbi. Ne olur günahlarımızı affeyle ey Allah'ım. Bakınız. Rabbena gfir lena zunubena ve israfena fi emrina. Hayatımızdaki yapmış olduğumuz amellerden ve haddi aşan davranışlarımızdan dolayı aynı zamanda günahlarımızı affeyle ya Rabbi dediler. Ve thebbit akdamena, ve ayaklarımızı sebat eyle ya Rabbi. Cihat meydanında kafirlere karşı bizi mağlup etme ya Rabbi. Ala sırat-ı müstakim. Sırat-ı müstakim üzerine sebat eyle ya Rabbi bizi. Ey Allah'ım. Ayaklarımızı kaydırma ya Rabbi. Ve thebbit akdamena ve ansurna alel kavmil kafirin. Kafirler topluluğuna bizi muzaffer eyle ya Rabbi. Muzaffer eyle ya Rabbi. Bunu demişlerdir. Çünkü hatalarını anladılar. Hataları bilmek ve öğrenmek erdemliktir kardeşlerim. Ondan dönmek, tövbe etmek. Bazı şahıslar var, hata ederler, günah işlerler, ballandıra ballandıra anlatır. Ben filan kişiyi bu şekilde çarptım. Ya anlatma be adam. Çarptıysan tamam. Niye anlatıyorsun?
Örtmüştür Rabbin Tebareke ve Teala. Niçin tekrar bunu söylüyorsun? Böyle zevk alır. Ondan dolayı el mucaharun, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bu şekilde amellerini cehren ifşa edenler cennete giremez diyor. Yani o günahların azabını çekmeden cennete giremez. Yoksa bir kişi La ilahe illallah Muhammeden Resulullah kalbinden dese ve günah işlese bu adam günahlarını çektikten sonra cennete girecek. Ama şirk koşarsa ebedi bir şekilde cehennemde kalır. Evet. İşte fi emrina ve sebbit akdamına ve ansurna alel kavmil kafirin. Bu dualarına karşı Rabbimiz فَآتَاهُمُ اللّٰهُ ثَوَابَ الدُّنْيَا وَحُسْنَ ثَوَابِ الْآخِرَةِ. Allah amellerinin karşılığı, sebat etmelerinin karşılığı ve tövbe etmelerinin karşılığını ne verdi? Dünyada zafer verdi, başka ganimet verdi, başka şey verdi. Devlet verdi, devlet kurma verdi ve en büyük nimetlerden birisi ne verdi? Tevhid nimeti verdi. Üzülmeyin be ashab. Siz öldüyseniz ölüleriniz cennet, kafirlerinki cehennem. Yani her iki yönden siz karlısınız. Ölüm var mı? Var. Yani dünyada kalan kazık mı çakacak? Yok. Bu dünya kime kaldı ki? Kala kala kalsaydı sallallahu aleyhi ve selleme kalır. Hayır. İnneke meyyitun ve innehum meyyitun. Ey Resulüm sen de ölüsün, onlar da ölecekler. Ve kıyamet gününde orada hesaba çekileceksiniz. Kıyamet günü o mahşer günü kafirler geldikleri zaman yürüyorlar böyle, Allah seslenecek. Vakifuhum. Durdurun bakalım şunları. Nereye gidiyorlar? Fe eyne tezhebun. Durdurun bakalım. Tıpkı trafik polisi olduğu gibi. Dur, ehliyet, ruhsat, taşıt pulu var mı, sigorta yatırılmış mı? Soruyor değil mi? Aynen orada da Rabbim Tebareke ve Teala vakifuhum. Durdurun bakalım. Neden ya Rabbi? İnnehum mes'ulun. Sorguyu çekecekler. Gelin bakalım. Ya Rabbi. وَانْصُرْنَا عَلَى الْقَوْمِ الْكَافِرِينَ فَآتَاهُمُ اللّٰهُ ثَوَابَ الدُّنْيَا وَحُسْنَ ثَوَابِ الْآخِرَةِ. İşte dünyadaki nimetlerden verdi. İşte dediğimiz gibi işte devlet kurdular, işte efendime söyleyeyim işte tevhid nimeti, ganimet nimeti, zafer nimeti. Vallahu yuhibbul muhsinin. Allah iyilik edenleri sever buyuruyor. El muhsinin ihsandan gelir. Ma huvel ihsan ya ihvan? Kardeşler, ihsan nedir? El ihsan en ta'budullaha keenneke terâ fe in lem tekun terâhu fe innehu yarak. Öyle Allah'a kul ol ki, ibadet et ki Allah'ı görüyormuşçasına ibadet et. Namaza başladık. Allahu Ekber. Böyle yapmayacaksın.
Telefon çaldıysa yapma. Huzurunda durduğun Allah'tır. Allah'tır. Cumhurbaşkanı böyle mi durursun? En güzel elbise, en güzel şöyle gözlerine bakarsın değil mi? Cumhurbaşkanı. Yüce Rabbin daha evla değil mi? Değil mi? Geçenlerde camiye gittik. Adam pijamayla gelmiş ya. <laughs> Pijamayla gelmiş namaza. Ya subhanallah. En güzel elbise giyeceksin. Rabbinin huzurunda duracaksın. Allah seni görüyor. El-ihsan. En ta'budullaha keenneke terâ. Allah'ı görüyormuşçasına ona kulluk et ki sen görmezsin. Fe innehu yarak. Allah seni görüyor. Allahu Ekber dediğin zaman bil ki Allah seni görüyor. Allah seni murakabe ediyor. Huşu bir şekilde namazını kıl. Çünkü Allah görüyor. Zifiri karanlığın, simsiyah karıncanın siyah taşının üzerinde karıncayı sesinin ve renginin ve ne yaptığını Allah görür ve işitir. La yadillu Rabbi ve la yensa. İnne rabbeke lebil mirsad. Gözetleyicidir. La yahfa aleyhi şey'un fil ardı ve la fis sema. Gökte ve yerde hiçbir şey ona gizli kalmaz. Şu güneş belki de dünyaya bir metre yaklaşsa kül olur dünya değil mi? Olur ya belki. Şu güneş belki de dünyadan bir metre uzaklaşsa buz olur dünya değil mi? Bunu matematik, milimetrik, santim ayarlayan Allah bunu bizden daha iyi bilmez mi? Görmez mi? La yadillu Rabbi ve la yensa. Benim Rabbim şaşırmaz. Ondan dolayı vallahu yuhibbul muhsinin. Allah ihsanları, ihsan edenleri, iyilik edenleri sever. Yani her türlü işlerde, bu ibadetlerde olsun, dünya işlerinde olsun en güzelini yapacaksın. Ve bunu yaparken Rabbin seni gözetlediğini düşünerek hayatını yaşa. Bu şekilde yaşarsan ebşir inneke minel faizin minellezine la havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Kurtuluş olanlardan ve orada ne üzüntü var ne bir şey var. Belki Rabbim hesapsız kitapsız ödhuluha biselam, girin cennetime ey kulum sana der. Neden olmasın? Bu vasıflar cennet ehlinin vasıflarıdır. Emir ve yasaklarına sararlar, cennete gireceklerdir. وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظ وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ. Ondan sonra وَاللّٰهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ. Değil mi? Muhsinin. Ondan dolayı işte aklıma bir şey geldi kardeşlerim. Hazreti Hasan radıyallahu anh.